Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dün belirttiğim gibi Truck Simulator oynayacağız. Arkadaşlar, ilk önce bir şirketimize bir bakalım. Evet arkadaşlar, şirkete geldik. Çalışanlarımız duruyor ama çalışsana oğlum. Çalışmıyor. Neyse. İki aracımız var burada. Bir tane şurada var. Üç. Tamam, gidiyorlar. Şu şoför. O toplantı var. Tamam arkadaşlar, biz burayı geçelim. Geçelim. İş alacağız çünkü. Tamam. Bakalım nasıl bir hava bekliyor. Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Umo. Çalıştıralım. İç kamera. Ben iç kameradan park ederim ya. Sıkıntı değil bana. Şöyle. Dur. Geri. İç kameradan girerim ben. Gel. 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 Dön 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 dön. Hadi. Olmadı ya. Bir daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, girdim. Hele şükür bir girdik.
Rota oluşturuldu.
Tamam, başlıyoruz şu an.
Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sola dönün.
Evet. Müsait.
Düz devam edin.
Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Bakalım kaç dakika olacak videomuz. La dış kamerayı aldırtacak ya. İlla şöyle yapacağım yani. Şu kırmızı ışığı bir göremiyoruz ki.
Evet arkadaşlar. Yeşil yandı. Gidiyoruz. Tabii iyi bir yolculuk olur inşallah. Yolculuk kaç kilometre? 558 kilometre. Bakalım Fatih bizi nasıl taşıyacak? Evet, evet, evet. Uzun yollarda gidiyordum. Bari bir müzik açayım diyeceğim de müzik de açamam. Müzik de olmaz. Bayağı 9-10 vites var bu ya. Bayağı hızlı gidiyor. Yani vites bayağı fazla bunun. Yani o yüzden kamyonumuz biraz daha avantajlı. Ah ah. İlk oyunda şoför diye bir şey var ya. Hep biz gitmiyoruz yani. Çarpma ya. Çarpma işte. Çarpmasa iyi olacak. Sol boş. Dönüyorum. Bu arada yeni konu aldım. Nasıl arkadaşlar? Gidiyorum. Gündüz gece. Hiç durmadan. Nereye varacak bu yolun sonu? Evet. Gidiyoruz bakalım. Gidiyoruz.
Darari darari darari. Boş bir yer, boş bir yer, boş bir yer, boş bir yer. Boş bir yer. Kapısız yerler de var. 100 lira mı ya? Nasıl 100 TL? 100 TL alıyor ya. Şuna da amma bir dolandırıcı ya. 100 TL alıyor bir de. Darari darari darari. Kamyon geliyor. Çakıl abicim çakıl. Bak sağa dönme. Sağa dönme. Ya yol çalışması mı ya? Bak döneceğim bak ha. Dönüyorum. Bak sinyalini verdim. Adam baksaydı. Sinyalimi verdim. Adam baksaydı. Gidiyorum. Bir şey demeden. Perdelerimizi de yeni taktırdık. Şunu da kapatak da. Abi güneş gelmesin yani. Lan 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 lan. Camı açalım. Kapat. Bir tık daha kapat. Tamam, şu kadar yeter bize. Tabii perde uçmazsa. Hadi selamünaleyküm. Bana bana bana. Çekil ya. Çekil kardeşim. Bak korna basıyorum bak. Heh. Dön. Dön, aç yolu, aç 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 aç. Çarpacaksın ya. Git arkasına tam olsun. Hayır. Tamam tamam. Tamam. Oldu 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 oldu. Tamam tamam. Çarpmadım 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 çarpmadım. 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 Çarpmadım.
Gidiyoruz, çantamız doludur net. Yemek salonuna uğramak istemiyor. Şuradan bir çay iç ya. Soğutmadan. Göm kardeşim göm. Tamam. Bir çay daha içersin. Bir çay daha içersin. Yetmiyor. Nasıl düşüyor ya? Çay bir şey yaramıyor. 71'di 70 oldu. Çay içtim mi? O zaman çikolata. Eh ya. Tamam şimdi oldu. Çekil abi çekil. Bak. Bak darari darari diyorum. Çekil bak. Yuh. Girdin ya. Girdin ya. Oğlum kamyona gidiyor ya. Gördünüz mü? Kamyona gidiyor. Kardeş iyi misin? Ya kapat ya. Olmadı. Yollarda da hiç trafik yok ya. Vallahi sıfır trafik. %0 trafik. Baksana ya. Bir tane araba geçti sadece. Çok boş yani. Çok boş. Çok boş yol. Bize tabii varabilirsek. Klimayı açmayalım ya, boşver. Darari darari.
Evet. Ne zaman varacağız? Az kalmış ya. Hemen gideriz ya. Az kalmış. Bir tane de şurada GPS alacağım. GPS lazım. Yeni kamyonlarda değil de eski kamyonda lazım GPS. Yoksa olmuyor. Burası neresi? Ha, dinlenme tesisi. Arabayı yıkatsak diyeceğim de ben dükkanda yıkatırım. Dükkanda yıkatırım. Vites atmadık mı ya? Hadi kardeşim ya. Yolları da amma bir uzatmışlar var ya. Neyse az kaldı, hemen varacağım saate. Tabii gemi çıkmazsa. Yatmayalım ya. Yatmayalım. Önümdeki araba yok mu oldu? Az önce önümde bir araba vardı. Yok mu oldu? Allah Allah. Ne ara acıktık ya. <coughs> BMC Turbo Enhanced. Tabii bunda turbo yok. O BMC Fatih'teydi. Prof'ta yok o.
Sağdan çıkın.
Sağdan mı çıkayım? Tamam. Sağa döneceğiz. Ya sağa dönüyorsak vardır ya. Bak şehir merkezi değil. Gelmişiz. Gelmişiz, gelmişiz. Tabii bu yamuk yollarda da araba kayıyor. Donma, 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 donma. Donuyor ya. Donuyor abi, ben nasıl geçeyim şimdi?
Bak şu yamuk yolları da hiç sevmiyorum ha. Araba kayıyor. Araba kayıyor ya. Geliyorum, geleceğim, geleceğim. Her yerde aynı vallahi ya. Her yer aynı ya. Bazı yerleri biraz değiştirseler her yer aynı ya. Zaten en son Michelin lastikleri geldi. Kaç liraydı? 50 bin lira mıydı? He, 50 bin liraydı. Ben de çalışan olduğu için, modifiye fiyatlarını azaltan çalışan olduğu için 75'e düştü. Abi yavaşla, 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 yavaşla.
Sola dönün.
Şuradan döneceğiz herhalde. Ana, kırmızı beklememe gerek yok. Aç abi kapıyı. Aç.
Varış noktasına ulaştınız.
Ben geri geri giderim. 360. Şimdi camımızı bir kapatalım. Camımız bir kapansın. Şuraya girmek için. Tamam. Şimdi geri geri geleceğim. Dur. Lan geri gitsene. Ya ne ötüyorsun ya? Niye öter ki? Say şunu. Saydı. Tamam, 5160 lira paramız var. İyi para verdi ya. İyi para. İyi para. Çıkalım. Evet arkadaşlar, bir seferlik böyleydi. Diğer videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.